Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem buniyel İslamu ala hamsin. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif hızlı bir şekilde geldi ve hızlı bir şekilde gidiyor. İnşallah bizlerden hoşnut ve razı olur. Bizler de Ramazan-ı Şerif'te hakkıyla oruçlarını tutan, ibadetlerini yapan o güzel kullar arasına ilhak oluruz. <clears throat> Bildiğiniz gibi dersimiz Ramazan-ı Şerif'in en önemli konularından birisi olan zekat bahsindeydi. Birkaç akşamdır zekatı işlemeye çalışıyorduk. Dün akşam itibariyle zekatın verilecek olduğu sınıfları okumuştuk. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Tevbe Sure-i Celilesinde sekiz sınıf insandan bahsetmişti. Zekat almaya elverişli olan kişileri, zekat almayı hak eden kişileri Allahu Zülcelal bu ayeti kerimede bizlere net bir şekilde ifade buyurmuştu. Biz o sınıfları sayarken onların tamamını zikretmiş. Bugün her ne kadar hayat içinde işlevi olmayan bir iki sınıf olsa da o sınıfı da belirtmiştik. Ki o işlevi olmayan sınıflardan birisi kölelik hukukudur. Bir diğeri de müellefe-i kulüp, yani kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen zümre. Daha Hazreti Ömer döneminde, radıyallahu anh Efendimiz döneminde bu sınıfa zekat verilmesi konusu gündem dışına çıkmış bir hadisedir.
Evet, bizim asıl önceliğimiz zekatla ilgili konuşacak olduğumuz kısımda zekatın verilecek olduğu kişiler bahsinde fakirler ve miskinler gündemdedir. Fakirler, miskinler, bir de Allah yolu olarak ifade edilen. Elbette yolda kalan insanların durumunu da bir iki cümleyle ifade etmiştik. Fakir kimdir? Biz onlara nasıl zekat verebiliriz? Ölçüler nasıl şekillenecek? Daha önce de ifade ettiğimiz gibi nisap miktarı mala sahip olmayan kişi, nisap miktarı artıcı mala sahip olmayan kişi bu özellik içine fakir ve miskin sınıfına girer. Bir Müslüman zekatını ancak bir Müslümana verir olarak ifade etmiş idik. Hadisi şerifi söylemiş. Tu'khadu min agniyaihim ve turaddu ila fukaraihim. Zenginlerinden alınır, fakirlerine verilir. Yani Müslüman zenginden alınır, Müslüman fakire verilir diye bu durumu izah etmiş. Bir detay bilgi olarak da zimmilerin, İslam ülkesinde yaşayan gayrimüslimlerin İmam Züfer'in fetvasına göre ihtiyaç sahibi iseler zekattan istifade edeceklerini vurgulamıştık. Şimdi yaşadığımız dünyada bir insan bu fakir ve miskin dediğimiz sınıfa zekat verirken nasıl başlayacak? Bir babayı düşünün, çok zengin bir baba ama çocukları fakir, eşi fakir, annesi fakir, torunları fakir, babası fakir. Bir kimse öncelikle temel prensip kendisinden aşağı doğru giden, buna furu diyoruz. Yani çocuğuna, çocuğunun çocuğuna bakmakla yükümlü olduğu kişilere zekat veremez. Aşağı doğru veremediği gibi yukarı doğru da veremez. Çünkü insan annesine ve babasına bakmakla yükümlüdür. Anneye zekat veremez, babaya zekat veremez, dedeye zekat veremez, yukarıya doğru veremez. Peki yukarıya veremez, aşağı veremez. Yani usul dediğimiz atalarımız, furu dediğimiz çocuklarımız ve torunlarımız. Bu kısma zekat verilemez. Hani şöyle bir şey gelmesin aklınıza. Bazı bölgelerde kız çocukları pek evlattan sayılmazlar. Miras söz konusu olduğunda erkekler sayılır. Adama soruyorsunuz kaç tane çocuğun var? Üç tane diyor. Üçü de kız mı diyorsun? Yok diyor, ben erkekleri söyledim sadece. Üç tane de kız var. Sanki kızlar evlat değil. Allah Celle Celaluhu hepsini bize evlat olarak verdi. Kız da erkek de aynı şekildedir.
Dolayısıyla bir Müslüman zekat verirken ne oğluna ve oğlunun çocuklarına zekat verebilir, ne kızına ve de kızının çocuklarına zekat verebilir. Kesinlikle bunlara zekat yok, verilemez. Çünkü bir baba, zengin olan bir kimse çocuklarını ve torunlarını zekat almaktan kurtaracak şekilde olmalıdır. Ha, bakmak zorunda mıdır, değil midir, karşı taraftakilerin durumu nedir? Elbette ki mağdur durumda olanlara destek olmak vazifesidir. Ama ben bu destek olma şeklimi zekatımla çözeyim derse bu kesinlikle İslam'a göre caiz olmaz. Zekat yerini bulmaz. O parayı vermiştir ama o zekat değildir. Yine aynı şekilde baba için, dede için, anne için kesinlikle bunlara zekat verilemez. Daha önce de ifade ettik, dallara verilebilir mi sağa sola? Kız kardeşine, erkek kardeşine, kız kardeşinin çocuklarına, erkek kardeşinin çocuklarına zekat verebilir mi? Elbette bunlara zekat vermesi mümkündür. Bir kimse kendi evinde fakir olan kim olabilir bir kimsenin evinde fakir? Bakmakla yükümlü olduğu kişiler zaten kişinin sorumluluğundadır. Evde yardımcı, yardımcı eleman olarak çalışanlar vardır. Onlara bayramüstü, yani bayram harçlığı verecek olsa az bir miktar verecek. Bunlar bu evin nimetlerinden istifade eden, bereketlenen insanlar. Bu kişilere zekatından verebilir mi? Elbette verebilir. Fakir olmaları şartıyla. Fakir olmaları şartıyla. Evet, bizim bugün yaşadığımız hayatta temel bir ölçüyü belirlememiz lazım. Bir zamanlar şöyle bir hikaye vardı. Toparlanan, bütünleştirilen zekatın tamamını birileri gelirdi. Bir kısım örgütler vardı, hatırlarsınız, isimlerini de zikretmek istemiyorum. Zekatlarınızı bize verin, biz hepsini götüreceğiz. Bir servet nerede kazanılıyorsa öncelikle oranın ihtiyaç sahipleri dikkate alınmalıdır. Bir servet nerede kazanılıyor? Bir para nerede kazanılıyor? Zekat vermemizi gerektirecek olan mali gelişme nerede oluşuyor? İstanbul'da. Öyleyse bunun bir miktarı İstanbul'da kalmalıdır. Eh, köylülerimiz var memleketimizde, Anadolu'da. Oraya da götürürüz. Onlar bizim akrabalarımız. Ama bir şey bütünüyle başka bir yere gönderilirse o zaman eksik olur. Hani böyle yurt dışlarına bir kısım bağışlar gönderiyor kardeşlerimiz, gönderiliyor, gönderiyoruz. Gönderecek olduklarımız evin içindekini, yani buradaki ihtiyaç sahiplerini yolda bırakmayacak şekilde olmalı.
Yurt dışında kurbanlar kesiliyor. Tamam, hepsi çok güzel. E, Türkiye içindeki kurbanı niçin kesmiyorsunuz diye sorduğumuzda, eğer herkes kurbanını yurt dışına gönderecek olursa, Türkiye içinde kurban işi yapan, hayvancılık yapan kardeşlerimiz bu işi nasıl geliştirecekler? Efendim burada kurban pahalı, ben oraya gidiyorum beş tane kesiyorum, on tane kesiyorum. Önce burada vacip kurbanlarımızı imkanı olanlar için söylüyorum. Adamın hiç imkanı yoktur. Üç kuruş, beş kuruşu var, benim de hayrım olsun diye gönderiyordur. O ayrı. Gücü olan adam gücüyle burada kurbanını kesecek. Çünkü bu serveti burada kazanıyor o. Burada harcayacak ki bu ülkenin zenginliği artsın, hayvancılıkla meşgul olan kardeşlerimiz bir yere varsınlar. Oraya gönderecek olduğu sadaka kısmında ama eldekinin çoğu değil. Yani burada zekatı nasıl mantıklı dağıtacaksak kurban ve hayır işlerinde de aynısını yapma mecburiyetimiz var. Eve lazım olan camiye haramdır diye güzel bir söz vardır. Önce memleketimizin fakirlerine bakacağız, sonra öbürlerine de bakacağız. Bu demek değil ki hepsini bu memlekete vereceğiz. Her tarafa uygun olduğu ölçüde karşılayabildiğimiz nispette yaklaşmamız gerekiyor. İşte zekat nerede bizi, biz nerede zekat malına erişiyoruz, nerede servet kazanıyorsak oranın ihtiyaç sahiplerine mutlaka destek olma gayretinde olmamız lazım. Bir diğer husus, akrabalarımız içinde, komşularımız içinde, tanıdıklarımız içinde borçlu insanlar var. Hele bugünlerde her birimizin kapısını nezaketle çalan, bir kısmı da gerçekten mağduriyetinden ifade etmekten aciz olan tanıdığımız veya kulağımıza gelen kişiler var. Bu dostlarımızın da borçları konusunda onlara destek olmalıyız. Yine evlilik yoluna girmiş, zekat almaya müsait, mali durumu yerinde olmayan, evlenecek olan kardeşlerimize de zekatlarımızla destek olabiliriz. Hanımefendiler vardır, beyefendiler vardır. Bunlara zekat yoluyla destek olmak lazım. Ancak zekatı vermeden zekat olduğuna niyet etmemiz gerekiyor. Önce verdi, verdiği para gitti, harcandı, her şey bitti. Aradan bir müddet geçti. Ben bunu zekata niyet edebilir miyim? Hayır. Verirken zekat olduğunu söylememize gerek yok. Ama verirken niyet ederek Allah'ımıza diyoruz ki Ya Rabbi ben bunu zekat olarak niyet ettim. Senin kulun bilmesin ama sen bunu zekat olarak defterime kaydet. Bu şekilde niyetimizi mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor bizim.
Evet, biz zekata baktığımız zaman her ne olursa olsun çevremizdeki insanları gözeteceğimizi söyledik. Şimdi zekat nasıl bir şekilde dağıtılırsa ekonomik hayatı, Müslümanın ekonomik hayatını daha güçlü hale getirir. Bazı akrabalar var, bazı aileler var. Onlar şöyle fetvalar soruyorlar, örnek olsun diye söylüyorum. Sordukları fetva şu. Diyorlar ki bizim ailemizde fakir insanlar var. Biz yirmi kişi, otuz kişi birleşerek bunlara diyelim ki her yıl bir kişiye bir daire satın almak istiyoruz. Zekatımızı ona satın alacak olduğumuz daireye vererek o daireyi ona versek olur mu? Buna ne cevap veririz? Elbette ki olur deriz. Çünkü ama diyeceksiniz ki hocam dairenin fiyatı çok yüksek. O esnada bu kişi fakir, zengin değil. yirmi kişi birleşseydiler, bir Müslümana hepsi zekatlarını verseydiler, orada da bir anda işte şu kadar bir para birikseydi bu iş olur muydu? Olurdu. Onlar da gidiyorlar, diyorlar ki biz sana bir tane daire satın alacağız. Senin avucunda kaç kuruşun var? Adam diyor ki bir şey yok. Ne yapmış oldular? Onu dilenmekten, asıl ihtiyacını gidermek suretiyle mağduriyetten kurtarmış oldular. Zekatları iş görebilecek şekilde gerçekten bizim sanayicimiz, iş adamlarımız makul zeminlerde değerlendiriyor olabilseler, bu memleketin fakirleri, ihtiyaç sahipleri dilenmekten ve acziyetten kurtulurlar. İnsanlara böyle bir lira, iki lira, üç lira zekat vererek değil, bu çünkü artık sadakalar çok düşük hale gelen bir duruma iniyor. Belki birileri toplanarak bir yükünü sırtından almak suretiyle destek olmak en doğru kararlardandır. Biz zekata baktığımızda öncelikle Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu bize akrabalarla başlamamızı emrediyor. Akrabalarımızın muhtaçlarını desteklemek, onların eksiklerini gidermek, onlara bir güç katabilmek, onları bizim elimize bakmaktan kurtarabilmek çok önemli bir vazife. Mümin için önemli olan bir kişinin kendisine saygı göstermesini beklemek yerine o kişinin bir başkasının önünde eğilmesini önlemektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. Hatta iki hadis-i şerif var. İkisini de size ifade edeyim. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bir gün Medine'de böyle fakirliği sebebiyle çok fakir olması sebebiyle dilenci halinde olan bir Müslümanı görür. Bunu görünce çok üzülür ve şöyle buyurur. Kâdel fakru en yekûne küfran. Az kalsın fakirlik küfür oluyordu. Çünkü <clears throat> o Müslüman, o Müslüman o kadar üzüntü veriyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, aciz ve çalışmıyor. Hani çalışıp da bir şeyler üretme gayretine de gidemiyor. Onun acziyeti ve fakirliği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzüyor. Bunun üzerine <clears throat> Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki az kalsın fakirlik küfür oluyordu. Sonra mescide gelir, mescitte bir fakir Müslüman görür. O Müslüman ihtiyacı kadarını karşılamış, kimseden bir şey dilenme durumunda değil, zikirle meşgul. Onu görünce de el fakru fahri buyurur. İşte bu fakirlik benim iftiharımdır. Şimdi bazı kardeşlerimiz ya bu iki hadis çelişiyor. İki hadis niçin çelişiyor? Hangi yerde söylendiğini bilmediğimiz zaman çelişir. Bizim Büyük Şeyh Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri Osmanlı Devleti'nin o altı yüz kişilik ulema topluluğunun bir üyesi, Meşihat-ı İslamiye üyesi, şöyle bir sözü varmış. Mekanları cennet olsun dermiş ki, evladım, ayeti kerimenin sebebi nüzulü, hadisi şerifin sebebi vurudu bilinmedikçe anlaşılamaz. Ne demek sebebi nüzul? Ayeti kerime hangi olayla alakalı geldi bunu bilirsek anlarız. Bir hadisi şerifi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hangi hadiseyle ilgili ifade buyurduysa o zaman anlarız. Öyleyse biz akrabalarımızı öncelikle ve bizimle çalışan insanları ve bizim yanımızda bize destek olan, isimlerini kullanırken yardımcılarımız demek daha hoş bir ifade, yardımcılarımızı desteklememiz gerekir. Allah Celle Celaluhu bize imkan verdi. Biz onlara ama zekatımızdan veririz. Ha, şurası önemli. Zekat almayacak durumda ise o kişiye zekat veremeyiz. Efendim işte onun mağduriyeti var. Seviyorsak, gerçekten dostumuz ise, bize yardım eden birisi ise, yirmi yıldır, otuz yıldır biz onun yaptığı bir kısım desteklemelerle, hizmetlerle, ama şoförlüğümüzü yapıyordur, ama evimizdeki hizmetlere bize yardımcılık ediyordur veya bizim mekanımızı muhafaza ediyordur. Fakat zekat alacak durumda değil. Ona zekat veremeyiz.
Burada başka bahaneler aramaya, zekatı hafifletmeye, zekatı yumuşatmaya gerek yok. Birincisi yakın akrabalarımız. İkincisi yakın çevremizdeki insanlar. Üçüncüsü Allah yolunda hizmet eden, hizmet yolunda olan müesseseler. Bu noktada hele de şu içinde olduğumuz dönemde gerçekten Kur'an kurslarımızın sizin desteklerinize, bizim desteklerimize ciddi manada ihtiyacı var. Şimdi herkes bir kenara çekildi. Haklı olarak ticari hayat belli ölçüde durgunlaştı. Bu hayatın içinde esnaftan destek toplayan Kur'an kurslarımız öğrencilerini ancak bu şekilde okutuyordu. Öğrencilerin ihtiyacını karşılıyordu ve öğrencilerinin ihtiyacı için aldıkları paraları da esnaftan alıyordular. Sonra talebeye kullanıyordular. Şimdi dersler devam ediyor. Hiçbir şey durmuş değil. Bu müesseselerin yine desteklere ihtiyacı var. Aman birilerinin söylediklerini dikkate alarak o alıştığınız destek vermeye alıştığınız o müesseseleri yalnız bırakmayın. Önünüze birileri çıkar, Kur'an kursuna zekat verilmez, şuraya zekat verilmez, buraya zekat verilmez. Bunların hiçbirisini dikkate almayın. Buradakiler zekatın nereye verileceğini, nereye harcanacağını çok iyi bir şekilde bilirler. Kaldı ki bu insanlar Allah yolunda olan insanlar, Allah yolunda olan insanlara zekatın harcanabileceğini ayeti kerime gayet açık bir şekilde ifade etmişti. Allah Celle Celaluhu bizlere toplumsal dayanışma mekanizması olarak zekatı sundu. Zenginlerden alınıyor, ihtiyaç sahiplerine veriliyor. Ve zekat veren kişileri Kur'an-ı Kerim gerçekten zekat vermek suretiyle mallarının temizlendiğini bize anlatıyor. Allahu Zülcelal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a seslenirken ayeti kerimede şöyle sesleniyor. Huz min emvalihim sadakaten. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onların mallarından zekatı al. E kim alacak şimdi zekatı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vekaleten zekat verecek olan kişi kendisi verecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın toplumu olsaydı, İslam devleti olsaydı zekatı alacaktı, dağıtacaktı. Peki şimdi ne olacak? Herkes zekatını kendisi ayıracak. Allah ile onun arasında. Allah'ı kimsenin aldatma şansı yok haşa. İşte ayeti kerime buyuruyor. Müminlerin mallarından zekatlarını al, Tutahhiruhum ve tüzekkihim biha. Onların mallarından zekatı aldığında onları temiz hale getirirsin. Pırıl pırıl yaparsın. Bir insanın malına başkasının malı karışmış olsa, kırk tane koyunu var, başkasının üç tane koyunu buraya karışmış olsa, o koyun sürüsü şaibeli değil midir? Şaibelidir. İşte oradan zekat alınca Müslümanların malları tertemiz hale geliyor. Müslümanlar da tertemiz hale geliyor. Tutahhiruhum ve tüzekkihim biha. O zekatı almak suretiyle onların mallarını pırıl pırıl hale getirirsin. Ha yetmiyor. Sonrasında şu var. Ve salli aleyhim, ve onlara dua et. Şimdi bazen zekat veren kardeşlerimiz zekat verdiklerinde orada dua edilince, diyelim ki bize bir zekatını verdi, bir yere götürmemizi bizden istedi. Biz de ona dua ettik. Ya Rabbi dedik, bu kuluna ziyadesini ihsan eylesin. Allah'ın bereketini ihsan eyle dedik. Bazıları şöyle diyor, ya zekat aldın tamam ama işte bu insanın yanında bu şekilde söylemek yani onun biraz gururunu okşamak olmuyor mu? Vallahi ben kendim demiyorum. Ayeti kerime söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyuruyor ki Allahu Teala zekatı al, mallarını ve kendilerini temizle, sonra da onlara dua et. Ve salli aleyhim, onlara dua et. İnne salateke, şüphesiz senin onlara duan, sekenun lehum, onlar için bir huzur olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zekatınızı verdiniz mi diyor, veriyorlar. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dönüyor dostlarına dua ediyor. Allah tuttuğunuzu altın etsin, zekatlarınızı kabul eylesin, sizi dara düşürmesin, her daim veren el olasınız. Şimdi insan bu duayı duyunca mutlu olur. Onun için zekat alan kardeşlerimiz kendilerine destek olan insanlara bu şekilde dua etsinler. Allah razı olsun, teşekkür ederiz, Allah eksikliğinizi göstermesin demek o insanların önünde mahcubiyet demek değildir. Aksine onlara dua etmektir. Allahu Zülcelal bizlere genel manada ihtiyaç sahiplerine bu şekilde zekatımızı vermeyi ifade ediyor. Rabbim bizlere verebilen olmayı nasip eylesin. Verebilmek çok zor. Rahmetli babamla bir dostunu ziyarete gitmiştik Ahmet Vanlıoğlu Hoca Efendi ile. Adamcağız, babam anlattı. O zaman İsmail Ağa Kur'an kursumuz böyle heyecanlı bir şekilde yapılıyor. Talebelerin masrafları için ihtiyaçlar var. Babam dedi ki talebelerin masraflarına biraz katkı sağlasanız. Adam dedi ki var ama vermeyi başaramıyorum. Veremiyorum. Verebilmek büyük bir nimet. Verdiğimiz bize ait değil zaten.
Verenin verdiğini veriyoruz. Veren Allah, onun verdiği mal, onu veriyoruz. O bize buyuruyor ki siz bir verin, ben size birin katlarını değil, yedinin katlarını değil, onun katlarını değil, yedi yüzün katlarını vereceğim. Allah yolunda infak edenleri Allahu Zülcelal ifade ederken şöyle buyuruyor. Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillah. Allah yolunda mallarını infak eden, Allah'ın rızasını kazanabilmek için veren, dağıtan o kişiler var ya, onlar şu varlığa benzerler. Neye benzerler? Kemetheli habbetin. Bir buğday taneciğine benzerler. Bir buğday. Ne olur? O buğday taneciği atılır toprağa, embetet seb'a senabil. Ondan yedi tane başak çıkar. Fî külli sümbületin mi'etu habbe. Her bir sümbülde, o yedi başağın her bir sümbülünde de yüz tane tanecik vardır. Bir tane yedi yüze çıktı. Bir idi, yedi yüz oldu. Vallahu, Allah dilerse yudâifu. Allah yudâifu kat be kat yapar. Yani karesiyle, küpüyle çarpar tabiri caizse matematik üslubuyla. Dilerse kat be katını verir. Men yeşâ. Dilediği zaman Mevla Teala bunun da katlarını verir. Zekat veren korkmayacak. Verdiği zekat <clears throat> kesinlikle artar. Zira Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Bu bahsi böylece tamamlayalım. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, her gün Mevla Teala'nın iki tane meleği şöyle dua eder. İki meleğin vazifesi bu. Allahümme a'ti munfikan halefen. Ya Rabbi, senin rızanı kazanabilmek için hayır hasanatta bulunan, sadaka veren, zekat verenlere verdiklerinin yerini doldur. Bir diğer meleğin ifadesi de şu: Allahümme emsik mümsiken telefen. Allah'ım, Allahümme a'ti mümsiken telefen. Allah'ım, senin rızanı kazanmak için vermeyip cimrilik yapanlar var ya, onların da mallarını telef eyle. İki dua ortada. Dolayısıyla inanan bir kimse Allah için verdiğinin zayi olmayacağını bilir. Hepimiz biliyoruz. Allah'ım hepimizi verebilenlerden eylesin. Fakirlik günlerinde de vermenin bir ölçüsü vardır. İlla zengin olmayı beklemeye gerek yok. Hani derler ya, az veren candan, çok veren maldan. Candan vermeyi öğrenince maldan vermeyi de öğrenmek mümkündür. Allah'ım bizleri affeylesin, zekatlarımızı kabul eylesin, zekat verebilen kullardan eylesin, milletimize, memleketimize birlik ve beraberlik şuur ihsan eylesin, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eylesin. Şu günlerde Vefat eden bütün kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Geride kalan kederli ailelerine sabırlar ihsan eylesin. Hastanelerde bizlerden dua bekleyen, özellikle bu hastalık ve diğer hastalıklar sebebiyle dua bekleyen kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eylesin. Devletimizi yöneten büyüklerimize güç kuvvet ihsan eylesin. Halkımız için her türlü fedakarlığı göze alarak sınır ötesinde ve sınır içinde operasyonlara giden askerlerimizi, güvenlik güçlerimizi muhafaza eylesin. Sağlık teşkilatımıza, cenaze teşkilatımıza, vefa gönüllüsü kardeşlerimize de her türlü hastalıktan uzak, hayırlı bereketli hizmetler nasip eylesin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.